Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yok.
Ben Emrecan.
Şut pozisyonu.
Arkadaşlar bugün
Kerem yerde.
Kayserispor Galatasaray maçına tepki veriyoruz.
İkili mücadelede Mertens'le hemen arasındaki mücadele.
Biliyorsunuz arkadaşlar Süper Lig e, dün başladı. Antalyaspor Trabzonspor maçıyla
İki oyuncunun da ciddi
Trabzonspor, Antalyaspor.
başladı ve Trabzon kazandı arkadaşlar ligin ilk maçını. Bugün de e, Pendikspor Hatay, e, Galatasaray Kayseri, İstanbulspor, Konya, ya bir sürü bugün maç var ama biz biliyorsunuz ki dört büyükleri çekiyoruz, hatta üç büyükleri çekiyoruz. Çünkü sadece üç büyük var diye biliyorum ben. Sen ne diyorsun? Sen de beni onaylıyorsun tabii ki de.
Bilal Tosun.
Şimdi skor tahmini alıyoruz. Kayserispor hangisi benim? Fark etmiyor.
Yine Kerem Aktürkoğlu.
Kayserispor Galatasaray maçı. Sence maç kaçta biter?
otuz dakikadayız.
Galatasaray ligini golcünü kazanır mı?
Galatasaray'ın baskısıyla geçen Kayserispor alanında baskın olduğu bir bölüm izledik.
Bence Kayserispor iyi bir takım. Galatasaray daha iyi bir takım. Ben olarak.
O yüzden Galatasaray kazanır.
Evet, Galatasaray iki sıfır.
Galatasaray iki sıfır diyorsun.
Mertens'in kullandığı bir fırsat var.
Ben de Galatasaray üç iki diyorum.
İşin hemen başında.
Bakalım öyle mi olacak? Bugün gollü maçlar oldu. Ben de bugün gollü maçlara birisi daha eklenecek diyorum ve
Bilal havalandırıyor ileriye doğru.
Ankara neydi?
Thiam çizgide göğüs kontrol.
Kimle oynuyordu?
valla bir maç Konya maçıydı sanırım.
Kasımpaşa Ankaragücü üç iki mi ne
Konya Kasım.
Ev sahibi
bitti?
Aynen doğru. Hatta belki üç üç falan bitmiş olabilir.
Bakalım.
Bakmayalım. Sizlerden like istiyoruz arkadaşlar. Like çok önemli biliyorsunuz. Kanalımız için like atmayı unutmayın. Bakın yeni sezonda başladı. Biz de gümbür gümbür geliyoruz. Like atmayı, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
üç iki bitmiş.
Sizler çok seviyoruz. O yüzden artık maçımızı izleme.
Hadi videomuza geçelim hadi ya.
Maçımızı izleme. Maçımızı izleme.
Ali Karimi faul yaptı.
Başlıyoruz.
Ya ya abi bir.
Yukarıdan uzun bir taç alışı. Şimdi topu aldı Bakambu. Sokuldu ceza alanına. Ceza alanı dışında Mertens yerde.
Hiçbir şey yok.
Kalk. Hiçbir şey yok.
Tehlikeli nokta.
Bakalım bir.
Ve kartıyla gitti hakem o bölgeye.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok diyorum.
Maçın ilk sarı kartı Baran Ali.
Hiçbir şey yok diyorum. Tekrardan da izleyeceğiz. Hiçbir şey yok. Ne var? Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Baran Ali'ye yaptığı müdahale Barış'ın ekrana geliyor değişik açılardan.
Kırmızı kart.
Ve az önceki serbest vuruş sevgili seyirciler.
Baran Ali öldürüyor arkadaşlar. Bir şey yok.
Penaltı yok. Kırmızı kart.
Barajda Ali Karimi, ondan seken top kornere çıkmıştı az önce.
Barış Alper Yılmaz kırmızı kart. Başka bir şey demiyorum. Susacağım. Umarım VAR'dan bir uyarı gelir. Sanırım gelmiyor.
Gelmiyor.
Evet. Kırmızı kart es geçildi.
Tüm hatlarıyla Galatasaray savunmada. Sağ kanada açıldı Cardoso, orta hazırlığı.
Burada var. Cardozo haydi oğlum.
Miguel Cardoso yaptı ortayı uzak noktaya doğru.
bir sıfır.
Aman iki.
Ya net kırmızı kart gitti. Yemin ediyorum.
Bırak ya.
Vallahi kırmızı kart gitti.
Üçüncü sezonu Kayserispor'da geçen sezonun en iyi performanslarından biri ona aitti takım adına.
Arkadaşlar sinirliyim şu anda. Kanala abone olun.
yedi gol altı asistle Miguel Cardoso.
Kırmızı kart vermiyor. Evet. Yalan bir kere. Kırmızı kart. Eee niye vermedi? Bu VAR sadece Fener'e mi çalışıyor? Ha. VAR ligin başında başladı demek.
Atama.
Sacha Boey. Pres devam ediyor Mehmet Yan'dan. Sacha Boey ikili sıkıştırma.
Faul verir abi, faul verir.
Top kaybı.
Hadi.
Kemen.
Hadi. Hadi yedin ya.
Galatasaraylı oyuncular bu kez baskı kurdu. Ani atak şansı arayacak Galatasaray. Bir faul daha.
Yarın maç yok. İnşallah
Mertens yerde.
Abi bizim bizde mi sonuç? Kimde sonuç çıkıyor?
Alien oğlum.
Baran Ali dokunmuştu.
yedide oynayın değil mi?
Devamında yaşananlar ekrana geldi.
Ha? yedide oynayın. Çok üç on buçukta Fener'in maçı.
Kerem. Hatalı pas Kerem'den. Savunma dengesiz yakalandı. Şimdi Gökhan ceza alanına sokuldu. Vurdu.
Allah ya!
Üst direk dışarıya.
Koyayım ya.
Gökhan.
Yemin ediyorum başta şey diyecektim. Ya vurma lan diyecektim.
Kayserispor'un gole en çok yaklaştığı maçın başından bu yana.
Süper vurdu ama.
Kerem'in hatası Galatasaray için pahalıya mal olacaktı.
Vurdu. Çok sağlam vurdu biliyor musun?
Böyle vurdu. Üst direği geçemedi Gökhan.
Kornere Muslera kurtarmış. Bak. Yok.
Alakası yok.
Muslera eline çarptı. Şu açıdan bir bakayım Muslera'ya mı çarptı?
İyi bir açıdan Timide Cardoso sıyrıldı.
Hayır yok. Bunu sikeyim.
Orta alanda boşluk, sol kanada döndü. Tehlikeli gelişiyor atak.
Kemene bırak!
Gökhan sokuldu.
Tiyambo!
Thiam pas bekledi. Vuruş savunmadan sekti. Korner.
Eşek ha. Allah çarpsın eşeklik bu. Ya başta verse bak o an o pozisyon hızıyla önünü alır gider vurur golü atar.
Çabuk çıktığı anlardan biri Kayserispor'un. Yine Gökhan'ın pozisyonun içinde olduğunu görüyoruz.
Offside yok bak, tertemiz pozisyon bak. Şurada.
Az önce yaşananlar ekranda, açıyı düzeltti, vurdu ama
Son atak.
Leo Dubois Berkan'ın koşu yoluna. Yaşanan dokunuş.
Resmen
İzin vermiyor Kenan. Saatini kontrol etti hakem.
İlk yarı bitireceğim hocam.
Ve Kayseri'de ilk yarı bitti.
Güzel. Güzel güzel iyi.
Pozisyon zenginliğiyle dolu bir ilk yarı ama gol yok.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Gel şey dedi.
E H G Enertürk Enerji Stadı'nda ilk yarı sonucu Mondihome Kayserispor sıfır, Galatasaray sıfır.
Ee, pozisyon dolulu bir ilk yarı dedi ama gol yok dedi. Ben çok hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun? İlk yarının bol pozisyonunu gördüğün şey.
Hayır.
Ben de çok gördüğümü sanmıyorum. İlk yarı bitti arkadaşlar. Güzel bir ilk yarı diyebiliriz. Ama Galatasaray adına diyebiliriz. Kayseri'nin bir tane net hatırlıyorum. O da direkten çıkan mıydı?
Kayseri, aynen aynen.
Hani direkten çıkan net var.
Kayseri'de
Galatasaray'ın da yani tehlikeli geliyor ama çok net diyebileceğim bir pozisyon yok.
Kay, bak Galatasaray bu maçı niye alır biliyor musun?
Niye alır? İkinci yarı değişikliklerle alır.
Şöyle alır. Ha, çünkü Kayseri'nin yedek kulübesinde yok yani.
Carlos Marin dışında oyuncu yok.
Kimse yok.
Ramazan Civelek falan o da anca Fener'e alsın.
Yani Galatasaray'a bakıyorsunuz Zaha, Angelino, Icardi, Torreira, o yani.
Icardi'ye. Çok topçu var. O yüzden bence ikinci yarı Okan Buruk'un güzel iki değişikliği, üç değişikliğe maç biter.
Bir iki değişiklikle çat bir sıfır, iki sıfır. Öyle.
O zaman bu kapatıyoruz. Kapatmadan önce sizlerden ne bekliyoruz?
Like bekliyoruz, abone bekliyoruz. Yine gidelim.
Evet, like ve abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hadi ikinci yarımıza gel.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İkinci yarımız az önce başladı biliyorsunuz, ilk yarı sıfır sıfırlık bir beraberlik vardı.
Şöyle düşürme şunu ya, yeter ya.
Evet, sıfır sıfırlık beraberlik vardı. Umarım arkadaşlar ikinci yarı Ga e, Galatasaray demişim. İnşallah Allah söyletmemiştir. İnşallah ikinci yarı Kayseri'nin lehine geçer ve Kayseri bugün puan ve puanlar alır diyorum.
Belki Galatasaray'ın aleyhine diyecektin kardeşim.
Boş yapma.
Ha?
Evet, ikinci yarımızı izlemeye başlıyoruz. Başlamadan önce ne istiyoruz? Like. Like çok önemli. Like atın. Türk Dil Kurumu.
Uzodima.
Öne düşer mi?
Uzodima'dan pas Martens'a.
Vur! Abi aşağı ver içeri.
Ceza alanı içinde gol pozisyonu. Çaprazdan kapattı. Köşede Muslera. Muslera korner. İkinci yarının ilk tehlikesi kırk sekizinci dakikaya girerken
Kanka bu var ya, yemin ediyorum bencillik yani. Offside var mı? Alakası yok. Şuradan buradan oradan buradan alakası yok.
Yani bugün Oscar Cardozo.
Sence içeriye atabilir miydi?
karşı karşıya pozisyon
Ha, Oscar Cardozo.
Kanka içeriye atsa vallahi
Muslera uzandı, gol isim vermedi.
Yani bugün
bomboş.
Ceza alanı içinde çok net bir fırsat.
aşırı kötü oynuyor ya. Böyle bir şey yok. Kayseri'nin en iyi oyuncusu bu kadar kötü oynayamaz.
Şunu atsa var ya, şunu atsa.
Miguel Cardoso. Kayserispor adına ortaya doğru kademeden Nelson.
Sen de, sen de ver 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 şunu ver lan.
Ceza alanında Ali Karimi.
Ya o ne?
Kafa. Gönderdi üstten.
Allah çarpsın.
Ali Karimi.
Bak ayaksız.
İkinci yarıya altı dakika puan dilimine iyi pozisyonlar sığdırdı Kayserispor.
Yerden bıraksa ve başta yani ayağını gerden yerden bıraksa vursa gol. Ya Muslera kurtarabilir, top avuta gidebilir, direkt olabilir. Sen işini yap yani.
Galatasaray'ın baskıyla kazandığı Mertens pas trafiği devam ediyor.
Ya bu kadar mal olamaz bir insan ya. Gidiyor topa dalmış.
Barış Alper de katıldı. Oliveira orta hazırlığı yaptı ortayı. Bir kafa kaleci Icardi Bilal'i geçemedi.
Kanka böyle.
Korner. Mauro Icardi oyuna girdikten sonra ilk ciddi pozisyonu bu.
Manyak. Kamera dalmış bıçağı.
Bilal'in kurtarışı.
Bak adama atarsan o da böyle.
Üzerine doğru ve Bilal böyle müdahale etti.
Ama kötü vurmuş, üzerine vurmuş. Ben olsam daha köşeye vururum. Tabii ben olsam.
Ardından Atalay.
Ben de hani Kayseri deplasmanında kafa topuna çıkarım yani.
Kerem. Halil dokunamadı. Bilal'de kaldı.
Bilal neyin zamanında oynuyor? Galip istemiyor mu Kayseri? Kayseri
Uzodima kendini yere bırakıyor. Bilal de topu dışarı gönderiyor.
Sebebi belli oldu kanka, istiyorum istemiyorum diye. Bana avradını
Kerem kullandı. Uzak noktaya. Abdülkerim yükseldi üstten dışarıya.
bitireceğim lan.
Abdülkerim'in kafa vuruşu out.
Ve bitti.
Ve maç bitti sevgili seyirciler.
Oğlum maç. Maç bitti.
Bitti.
doksan dakika tamamlanıyor.
Güzel.
Kayseri'de kazanan yok.
Galatasaray Ligi lig maçı, ligi maçı.
Modyon Kayserispor sıfır, Galatasaray sıfır.
Ligi lig maçında bir puanla ayrıldı. Güzel oldu.
Sezonun ilk haftasında Galatasaray gol sevinci yaşayamıyor, beraberlikle yetiniyor.
Yani bu video büyük ihtimalle az izlenecek ama olsun. Biz yine de çekelim hani.
Tamam abi.
Modyon Kayserispor elinde
Güzel oldu. Bizim için iyi oldu. Ama
sıfır sıfır bitiriyor mücadelesini.
Şöyle bir durum var. Galatasaray ne zaman lige kötü başlasa sonrasını güzel getiriyor. Umarım o
İnşallah biz de yarın yeniliriz. iki sıfır üç sıfır falan.
İnşallah.
Valla. Şu sonu iyi bitirelim artık yani. Yeter, ben bıktım yani.
Biz de iyi, iyi, iyi başlıyoruz, bok gibi bitiriyoruz.
Buradan tüm Fenerlilere sesleniyorum. Sakın rehavete girmeyin. Yani biz şampiyon falan yok, gerek yok. Yani gerek yok, sonunu biz biliyoruz yani. Başkası bilmiyor. Sadece biz biliyoruz.
Evet, o yüzden ne yapıyoruz? Senden bir maç sonu görüş alıyoruz. Nasıl bir maç izledik Muhammed Alay'da sıfır yedi.
Galatasaray şampiyon gibi şampiyon takım değildi yani, anladın mı? Şimdi baktığı zaman ben dedim ki Icardi girer, Zaha girer, şu girer, bu girer, o girer.
Ama şöyle diyeyim, daha bir tık iyiydi yani.
Hayır, Zaha kalitesini gösterdi.
İlk maç olmasına rağmen.
Yani adam mesela biz izledik, bir tane pozisyonu vardı. Sağa çekip orta açar dedik. Sağa gösterdi, sola çekti. Yani hani hani işte o kalitesini belli etti zaten, belli oluyor.
Bize de fake attı yani. Burada izlerken bile fake yedik.
Yani Galatasaray çok iyi, çok baskılı, çok hücumcu oynamadı. Beraber bitti maç.
Bir puana şey oldu. Tabi oldu diyelim.
Aynen, yani razı olmadı. Tabi oldu.
Tabi oldu. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu kapatıyoruz. Kapı önce ne bekliyoruz kral?
Ee, arkadaşlar video like
Evet, like unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.